Bir gün gökyüzüne baktım. Sonsuz mavilik, bulutlar ve güneş. Ama aklıma şu soru geldi. Ya Kur'an'daki bazı ayetler gerçekten de modern bilimin yeni keşfettiği gerçekleri yüzyıllar öncesinden söylüyorsa? Peki bu nasıl mümkün olabilir? Selam dostlar. Bugün sizi hem aklınızı hem kalbinizi harekete geçirecek, şaşırtıcı ama bir o kadar da düşündürücü bir yolculuğa çıkaracağım. Konumuz şu. Kur'an'da geçen bazı ayetler, modern bilimin yüzyıllar sonra keşfettiği gerçekleri gerçekten söylüyor olabilir mi? Bu sadece bir inanç meselesi değil. Aynı zamanda bir araştırma, bir merak ve belki de yeniden düşünme meselesi. Bugün embriyonun anne karnındaki gelişiminden, evrenin genişlemesine, denizlerin birbirine karışmamasına kadar bilimsel olarak doğrulanmış olaylara Kur'an'ın nasıl değindiğine birlikte bakacağız. Bugün embriyonun anne karnındaki gelişiminden, evrenin genişlemesine, denizlerin birbirine karışmamasına kadar bilimsel olarak doğrulanmış olaylara Kur'an'ın nasıl değindiğine birlikte bakacağız. Ama bunu kuru kuruya değil, bir hikaye gibi. Tıpkı geceleri yıldızları izlerken insanın içinden geçen sorular gibi. Tıpkı çocukken gökyüzüne bakıp, Allah burayı nasıl yarattı diye sorduğun o saf merak gibi. İlk hikayemiz suyun içinden geliyor. Dalgalar, denizler, okyanuslar. Belki belgesellerde görmüşsündür. İki farklı deniz birleşiyor ama suları birbirine karışmıyor. Sanki görünmeyen bir çizgi var aralarında. Bu olay, bilimde haloklin ya da deniz sınırı olarak geçiyor. Yoğunluk farkı, sıcaklık, tuzluluk gibi nedenlerle sular birbirine karışmıyor ve bu olay bilim tarafından ancak son birkaç yüzyılda anlaşıldı. Ama şimdi sıkı dur. Kur'an'da bu olaydan nasıl bahsediliyor biliyor musun? Rahman Suresi 19 ve 20. ayetlerde der ki, İki denizi salıvermiştir. Birbirine kavuşuyorlar. Aralarında bir engel vardır. Birbirine geçip karışmazlar. Furkan Suresi 53. ayette ise, birbirine kavuşan iki denizi salıvermiştir. Aralarında engel vardır. Birbirine geçip karışmazlar. Bak, bu ayetler indiğinde insanlar bırak denizlerin karışmamasını, okyanusun ne kadar büyük olduğunu bile bilmiyordu. Teknoloji yok, dalış cihazı yok, bilimsel ölçüm yok. Ama Kur'an, sanki bir bilimsel makale gibi bu detaydan bahsediyor. Düşünsene, iki farklı su kütlesinin aralarında bir engel olduğunu söylüyor. Bu perde gözle görülebilen bir şey değil, bilimsel ölçümlerle fark edilen bir durum. İşte bu, düşündürücü değil mi? Şimdi kafanı gökyüzüne çevir. Sonsuz bir boşluk gibi görünüyor değil mi? Ama aslında boş değil, hareket ediyor, genişliyor. Ve bunu bize söyleyen kişi kimdi? Einstein'ın genel görelilik teorisi ve ardından Edwin Hubble'ın gözlemleri.
1929 yılında Hubble, galaksilerin bizden uzaklaştığını, yani evrenin genişlediğini fark etti. Ama Kur'an'da bu konu tam 1400 yıl önce şu şekilde geçmişti. Zariyat suresi 47. ayette der ki, Göğü kudretimizle biz bina ettik ve şüphesiz biz genişleticiyiz. Yani Arapça orijinalinde kullanılan musiyun kelimesi genişletmekteyiz anlamına geliyor. Üstelik bu, hala devam eden bir fiil kipinde. Sana şunu sorayım. 7. yüzyılda yaşayan bir kişi, teleskop olmadan, fiziği bilmeden bu evrenin genişlediğini nasıl bilebilir? Belki de bu kitabı yazan, tüm evrenin yaratıcısıdır. Bir annenin karnında küçücük bir hücre büyür ve bir insan olur. Bu mucizeyi izlemek bile insanın tüylerini diken diken eder. Bugün embriyoloji bize anlatıyor. Zigot, rahim duvarına tutunur. Et parçası haline gelir. Kemikler oluşur. Sonra bu kemikler etle kaplanır ve bir bebek meydana gelir. Peki Kur'an ne diyor? Müminun suresi 12 ile 14. ayetler arasında der ki, Biz insanı süzme çamurdan yarattık. Sonra onu sağlam bir karar yerine, rahme, nutfe, sperm olarak yerleştirdik. Sonra nutfeyi alaka, asılıp tutunan embriyo, yaptık. Sonra alakayı mudga, bir çiğnemlik et, yaptık. Sonra mudgayı kemiklere dönüştürdük. Kemiklere de et giydirdik. Sonra onu başka bir yaratılışla şekillendirdik. Yaratıcıların en güzeli olan Allah, ne yücedir. Bak burası çok ilginç. Bilim, embriyonun aşamalarını mikroskop olmadan göremezsin diyor. Ama Kur'an, bu aşamaları doğru sırayla veriyor. Nutfe, alaka, mudga, kemikler, et giydirilmesi, yeni bir varlık. Bu detayları o dönemde kimse bilemezdi. Bu bilgi, çağlar öncesinden gelmiş gibi. Şimdi biraz demirden bahsedelim. Evet, bildiğimiz demir. Günlük hayatta her yerde kullandığımız, arabaların iskeletinde, binaların temelinde, hatta vücudumuzun içinde bulunan o sağlam elementten. Ama sence bu demir dünyada mı oluştu? Bilim diyor ki, hayır. Demir elementi, yıldızların içinde meydana gelen bir süreç olan süpernova patlamaları sonucunda oluşuyor. Yani yıldızlar ölüyor, patlıyor ve bu elementler uzaya saçılıyor. Sonra göktaşlarıyla, meteorlarla başka gezegenlere taşınıyor. Bizim dünyamıza da böyle gelmiş. Şimdi sıkı dur. Kur'an bu konuda ne diyor? Hadid suresi 25. ayette der ki, Demiri indirdik, onda büyük bir kuvvet ve insanlar için faydalar vardır. Bak ayette demirin yarattık değil, indirdik şeklinde geçmesi çok ilginç değil mi? Sanki gökten yere gelmiş gibi. Bilimle birebir örtüşüyor. Bu bilgi o dönemde imkansızdı. Demirin dünyada oluşmadığını ancak spektral analiz ve kozmik element kökeni çalışmalarıyla anlayabiliyoruz. Demek ki bu bir mesajdı, metalin içinde saklı bir sır gibi.
Tarih boyunca insanlar gökyüzüne bakıp güneşin döndüğünü değil, sanki bizim etrafımızda döndüğünü düşündü. Ama bilimsel devrimlerle öğrendik ki, dünya, güneşin çevresinde döner. Ay da, dünyanın çevresinde. Ama hepsi bu kadar değil. Güneşin kendisi de kendi yörüngesinde hareket ediyor. Evet, güneş sabit değil. Samanyolu galaksisi içinde saatte yaklaşık 828 bin kilometre hızla hareket ediyor. Kur'an bu hareketten nasıl bahsediyor? Yasin suresi 40. ayette der ki, ne güneş aya yetişebilir, ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Yine Yasin suresi 38. ayette der ki, güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Sadece dünyanın değil, güneşin de hareket ettiğini ifade eden bu ayetler, bilimsel bir gerçekle örtüşüyor. Bunu söyleyen kitap, teleskopun bile icat edilmediği bir çağda inmişti. Bu bir tesadüf olabilir mi? Şimdi en başa dönelim, evrenin en başına. Modern kozmoloji diyor ki, evren, büyük bir patlamayla, Big Bang, oluştu. Ve ilk zamanlar sıcak, yoğun ve opak bir gaz bulutuydu. Bilim bu aşamaya kozmik sis ya da duman evresi diyor. Peki, Kur'an bu konuda ne söylüyor? Fussilet suresi 11. ayette der ki, sonra göğe yöneldi, o da bir duman halindeydi. Ona ve yere dedi ki, isteyerek ya da istemeyerek gelin. İkisi de, isteyerek geldik dediler. Evet, duhan kelimesi Arapçada gerçek anlamıyla duman demektir. Evrenin başındaki o sisli, sıcak hal duman olarak tarif edilmiş. Modern bilim de aynı şeyi söylüyor ama bunu ancak son yüzyılda keşfetti. Kur'an'da ise bu, asırlardır orada duruyordu. Parmak izlerinin her insanda farklı olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Adeta her insanın kendi kimlik mührü gibi. Adli bilimler, güvenlik sistemleri, hatta telefonlarımız bile parmak izimize göre çalışıyor. Ama bu bilginin bilimsel olarak ispatlanması 1800'lerde oldu. Şimdi Kur'an'ın şu ayetine bakalım. Kıyamet suresi 4. ayette der ki, evet, onun parmak uçlarını bile yeniden düzenlemeye kadiriz. Parmak ucu demek, parmak izi demek. Yani, yeniden yaratmak gibi bir konudan bahsedilirken, özellikle parmak uçları vurgulanıyor. Sence neden? Çünkü bu, bir insanı eşsiz kılan detaylardan biri. Herkesin DNA'sı gibi parmak izi de kendine özgü. Bu ayet adeta bize şunu söylüyor. Sadece seni yaratmakla kalmadım, seni başka kimseye benzemeyecek şekilde yarattım.
Dağlara bakınca çoğumuz sadece yüksek kaya kütleleri görürüz. Ama işin derinine inince jeoloji bambaşka şeyler söylüyor. Dağlar aslında yeryüzünün dengesini sağlayan doğal sabitleyicilerdir. Tektonik plakaların hareketini dengeler, depremleri azaltır ve dünyanın yapısal stabilitesine katkı sağlar. Kur'an bu konuyu nasıl ifade ediyor? Enbiya suresi 31. ayette der ki, sizi sarsmasın diye yeryüzüne sabit dağlar yerleştirdik. Ve yine başka bir ayette, Nebe suresi 7. ayette der ki, dağları da kazıklar gibi yerleştirmedik mi? Bak, kazık benzetmesi burada önemli. Çünkü yerin altında dağların devasa bir kök kısmı bulunur. Tıpkı çadır kazıkları gibi yerin içine saplanmış şekilde. Yani bu benzetme hem jeolojik hem de görsel olarak müthiş uyumlu. Denizlerin altı, gittikçe kararan bir bilinmezlik. Modern bilim diyor ki, 200 metre derinlikten sonra ışık tamamen kaybolur. 1000 metre altında ise mutlak karanlık başlar. İnsan gözü orada hiçbir şey göremez. Ve şu anda bu bilgilere ancak denizaltılar ve sonar teknolojileriyle ulaşabiliyoruz. Peki, Kur'an bu karanlıktan nasıl bahsediyor? Nur suresi 40. ayette der ki, ya da derin bir denizdeki karanlıklara benzer, onu dalga üstünde dalga kaplar, üstünde de bulut. Birbiri üzerine karanlıklar, İnsan elini çıkaracak olsa neredeyse onu bile göremez. Ayetin betimlemesi çok etkileyici. Dalga üstüne dalga, üstüne bulut, ışık yok, görüş yok. Adeta okyanusların içinde kaybolmuş bir insanın tarifini yapıyor. Bu kadar derinlikte, bu kadar detaylı bir tarif, 7. yüzyılda, bu bir tesadüf mü? Şimdi başa dönelim. Embriyo, evrenin genişlemesi, parmak izi, dağlar, karışmayan denizler. Tüm bunlar sadece tesadüf mü? Yoksa gerçekten de Kur'an, modern bilimden çok önce bu gerçekleri bildiriyor muydu? Eğer öyleyse, bu kitabın kaynağı insan olamaz. Bu, yaratıcıdan gelen bir mesaj olmalı. Bu video sadece bir fikir sunuyor. Kararı sen vereceksin. Araştır, düşün, hisset. Belki de bu yolculuk, senin içindeki hakikati keşfetmenin ilk adımıdır.